Merhaba Pendikli TV izleyicileri, ben Kübra Beyazoğlu. Bugün vatandaşlarımıza Rusya-Ukrayna savaşı hakkında sorular soracağız. Rusya-Ukrayna savaşı oldu biliyorsunuz.
Huzursuz kaldım ben.
Türkiye'yi etkiler mi?
Konuşuyorum ben yani.
Türkiye etkilemez.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde başımıza böyle gelmedi.
Akıllarını başlarındaysa etkilemez. Ama salarsan, boş salarsan etkiler.
Yaşım 82 yaşındayım ben ha.
Hani sınırımızda var savaş.
Az yaşım değil, 82 yaşındayım ben.
Şu anda etkilemez bizi. Boyuna kafasındalar, Ukrayna'nın kafasındalar. Amerika diyor ki ben sana yardım edeceğim de nereye yardım edeyim ki? Sen saktan yardım eden Rusya. He. Göç dalgası olur. Her tarafa olur da Türkiye olmaz.
Peki döviz etkilenir mi bundan?
Dövizle bizim işimiz olmaz. Türkiye'nin işi olmaz. İsterim %100 olsun. Hani bizi etkilemez.
Ben gezdim Avrupa'ya 2 defa gittim ve geldim Türkiye, cennet gibi Türkiye berbat etti bizi. Suriye'den daha aşağı düşürecekler bu şekil. Vatandaş olarak aç kalacak. Dışarıdaki adamları niye içimize koyuyoruz? Biz zaten acız, biz susuzuz kalmışız meydanda. Para var çoktur ama aynı günde para fırlayıp gidiyor elimizde. Parasız kalıyoruz ya.
Rusya-Ukrayna krizi etkiler mi Türkiye'yi sizce?
Efendim?
Türkiye'yi Rusya-Ukrayna krizi etkiler mi?
Etkiler. Şimdi Amerika gelip Rusya'ya vurursa Çin de ayağa kalkar, bu dünya harbi açılacak bu kafayla. Çok kötü. Ona göre akıl dengesi başına alsın. Benim tecrübem öyledir. Ben bu yani bunu öyle konuşuyorum. Yani Rusya zora geldiği zaman atom bombası atacak.
Savaşa hayır. Ondan sonra Türkiye'nin durumu malum.
Sizce Rusya-Ukrayna krizinin etkileri Türkiye'de hissedilir mi?
Tabii ki hissedilir. Çünkü yakın komşumuz. Ticaretlerimiz de var aynı zamanda Ukrayna'yla, Rusya'yla da. Yani iki tarafta sonuçta bizim ihracat, ithalat yaptığımız ülkeler tabii ki etkilenir.
Amerika ile danışıklı dövüşüklü Rusya'nın oraya girmesini sağladılar. Yani bu savaşta hem Avrupa Birliği hem NATO hem Amerika Birleşik Devletleri çökmüştür.
Bir Putin'e baş gelemiyorlar. Birleşmiş Milletler diyor ki biz bilmem neyin arkasındayız. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Hiç aslı yok. Yaptılar mı hani? Ukrayna'nın arkasında durabildiler mi? Yani yaptırım yapacağız. Yaptırımlar ağır olur, ağır olur, ağır olur. Hep kuru sıkı atıyorlar. Aslı yok. İşte ocağımızı söndürdü. Ekonomimizi alt üst edecek.
Şaşırdık kaldık. Zaten ekonomi iyi değil. Bundan sonra Allah kahretsin bu Rusya'yı. Daha ne diyeyim? Savaşı da Allah kahretsin. O kadar bebek ölüyor, insan ölüyor, kadın kız ölüyor. Yazık günah değil mi? Kendi çıkarları, menfaatleri için tüm dünyayı risk ediyorlar.
Peki yeni bir göç dalgası yaşanır mı?
Gelirse biz de alacağız. En azından onları alsak Suriye'den daha iyi.
Yani savaşı hiçbir zaman desteklemiyoruz tabii ki. Bugün oraya, yarın bizim ülkemize de olabilir. Bizim ülkemize kimse bir şey yapamaz ya. Şükürler olsun başkanımız, Cumhurbaşkanımız ülkemizi gayet iyi koruyor.
Peki yeni bir göç dalgası yaşanır mı?
Yani Ukraynalılar geliyor diye duydum ama yani bilmiyorum, Suriyeliler gitsin de Ukraynalılar gelsin yani. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs>
Mülteci olarak olsun, doğalgaz olarak olsun, doğalgazların fiyatlarının artışı olarak olsun. Yani enerji olarak etkileyeceğini düşünüyorum.
Peki yeni bir göç dalgası yaşanır mı sizce?
Evet. Evet. Hem de güzel bir göç dalgası yaşanır.